Ay izi başlıyor. başlıyor. Hayır, evet, abi ciddi ciddi ay, izi başlıyor, evet. Seste evet. sorun var diyor. İçeri çıktı çünkü var. mikrofon kablosu Hı -hı. çıktı. Aha, <laughs> başlıyor! <Adın> ...çocuğumuz <laughs> ve e, <isimliği gülüyor> çarpışması diyebiliriz. Haziran ismi kadar e, sıcacık, enerjik, pozitif bir karakter. Haziran böyle iş aşkıyla dolu, başarılı bir iş kadını.